Haber hattının başında söylemiştik, asgari ücrette ikinci toplantı 19 Haziran'da diye. Acaba senaryolar neler? İşveren tarafı ne teklif ediyor, işçi tarafı ne talep ediyor? Konuşacağız. Ara zamla beraber süreçte ne göreceğimizi ve tabii ki bunun diğer kalemlere etkileri de hepsini konuşacağız. Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç konuğum. Hoş geldiniz, teşekkürler Ahmet Kıvanç.
Hoş bulduk, merhabalar, iyi yayınlar.
Ocak'ta konuşuyorduk. Temmuz'da ara zam geldi çattı. Gerçekten yine yılın o dönemine, o döngüsüne girdik. Şöyle önce senaryolarla başlayalım. Ara zam oranı ne olur? Şimdi enflasyona karşı ücretliyi ezdirmeyecek. Ücret fiyat sarmalını tetiklemeyecek. İşsizliği tetiklemeyecek ama refah düzeyini de arttıracak. Hep böyle bir zam oranından bahsediliyor. Nedir o oran, ne olmalı?
Evet, az önce bültenin başında da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Azerbaycan dönüşünde asgari ücretle ilgili mesajları oldu. Kesinlikle işçimizi enflasyona ezdirmeyeceğiz, elimizden geleni gayreti göstereceğiz, İşçimiz rahat olsun dedi. Memur maaşlarına ilişkin adımı da Temmuz ayındaki görüşmelerde atacaklarını söyledi. Dün komisyon ilk toplantısını yaptı, resmi toplantısını yaptı. O toplantıda rakam konuşulmadı. Ama iki taraf da üçlü uzlaşmayla bir an önce sonuca açıklanmasını, kararın alınmasını istiyor. Dün yapılan Ankara'da önemli bir toplantı oldu. Ona dikkat çekmek istiyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nda Mehmet Şimşek Başkanlığı'nda Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan'ın katılımıyla ve her iki bakanlıktan geniş katılımlı üst düzey bürokratların katıldığı bir toplantı oldu. Toplantının başlığı, konu başlığı iki bakanlığın ortak faaliyet alanlarında istişare ve değerlendirme olarak belirlenmişti. İki bakanlığın ortak alanlarında baktığımız zaman asgari ücret, memur maaş zamı, emekli aylığı görünüyor. Yani bu şunu gösteriyor, asgari ücretle ilgili yapılacak bu çalışmalar önümüzdeki dönemde uygulanacak enflasyonu düşürücü ekonomi politikasıyla ondan bağımsız olmayacak, uyumlu olması amaçlanıyor görünüyor. Şimdi dün herhangi bir teklifte bulunmadı ama Türk İş'in talebi ne olur diye baktığımız zaman Türk İş genelde bu toplantılarda biliyorsunuz açlık yoksulluk sınırı rakamları dikkat alıyor. En son açlık açıklanan Mayıs ayındaki rakam açlık sınırı 10.360 liraydı. Bekar bir çalışanın aylık yaşama maliyeti de 13.440 liraydı. Diğer taraftan işverenin talebi ne olur diye baktığımız zaman işveren kesimi doğal olarak enflasyonu ön plana çıkarmaya, hem işte geçmiş 5 aylık enflasyonu artı önümüzdeki dönemde enflasyonun düşüş sürecinde olmasını dikkate alarak bir Rakamla yani muhtemelen işte 9800-10.000 gibi bir tutarla pazarlık masasına oturacaktır diye düşünüyorum. Tabii burada işverenin ekrana da yansıtıyorsunuz zam oranlarına göre ne olur diye, senaryolara göre ne olur diye. Bunlar işte genelde ağırlıklı %25-30 gibi bir oranda olur ama eğer konuşulan, biliyorsunuz seçim öncesinde bazı rakamlar oldu, dolar bazında konuşulan, onlarla bağlantı kurulursa çok daha farklı bir tutarlar söz konusu olabilir.
O zaman 11 binin de üzerine çıkıyor 500 dolar üzerinden konuşuyorsak, ama mesela dün de işveren kesiminden bir gün önce sanıyorum TİSK Başkanı Akkol'dan açıklama geldi.
Burada
O da TL ile değerlendirme yapılması gerektiğine dair bir açıklama yaptı. Yine Çalışma Bakanı ile yaptığı görüşmeden. Dolayısıyla hem o açıklama hem de Türk İş'in talepleri bir araya geldiğinde sizce bunun nereye gideceğini düşünüyorsunuz?
evet, haklısınız. Şimdi TİSK Başkanı Akkol burada döviz kurunun asgari ücreti belirlerken kullanılan yüzden fazla parametreden sadece biri olduğunu, onun dışında başka parametrelerin de olduğunu vurguladı. Ama seçimden önce hatırlarsan 455 dolar asgari ücret işte 455 dolar oldu. Cumhuriyet tarihinin en yüksek asgari ücret seviyesi diye çok üzerinde duruldu. Sonrasında da Temmuz ayı için de yaklaşık 500 dolar ifadesi kullanıldı eski Çalışma Bakanı Vedat Bilgin tarafından. Gerçi bu söz ifade daha sonra düzeltildi, işte tam olarak öyle denilmedi diye ifade edildi ama bir söz ağızdan çıkmış oldu ve tartışmalar da bunun üzerinde yürüyor. Dolayısıyla şimdi en azından 455 dolar, Ocak ayındaki 455 dolar seviyesini korumak için onun 10.800-11.000 aralığında bir rakam olması gerekiyor. O seviyeyi korumak için, dolar bazında onu korumak için. 500 dolara ifade ettiğimiz zaman da o zaman 12.000'e yakın bir tutar söz konusu olur. Ama dediğim gibi yani burada yeni uygulanacak ekonomi politikasıyla da birlikte düşünmek gerekiyor. Benim kanaatim yani 11.000'e etrafında bir rakam olacağını tahmin ediyorum açıkçası.
Yani bu o erimeyi, dolar karşısındaki erimeyi telafi edecek bir rakama gitmiş oluyor o halde. Yılın başıyla hesap ettiğimizde.
Muhtemelen öyle olacak. Evet, muhtemelen öyle olacak. Çünkü bir de kurda da hareketli biliyorsunuz. Şu anda kuru, hangi kuru esas alacaksınız? Bugün farklı, yarın farklı, hatta gün içerisinde bile çok hızlı hareket edebiliyor. İşte ben ekonomi yönetiminin işte değerlendirmelerinde işte bir süre yükselip sonra düşebilir şeklinde de yaklaşımlar var. Dolayısıyla burada 500 dolar hedefini belki ileri bir tarihe erteleme yaklaşımı da söz konusu olabilir. Ama yani öyle de bir perspektif ortaya konulduğunda göz ardı etmemek gerekiyor.
Sizin beklentiniz 10.000 civarı, onu anladım. Peki şöyle, 19 Haziran'da ikinci toplantı yapılacak. Dün TİSK Heyet, çok özür diliyorum, Türk İş Heyet Başkanı Veli Solak'tan gelen açıklama şöyleydi. Bir an önce biz bu konuyu konuşmak ve bitirmek istiyoruz. Kurban Bayramı'ndan önce de netleşsin istiyoruz. İkinci toplantı 19 Haziran'daysa biz asgari ücreti ne zaman öğreniriz Ahmet Kıvanç?
Yani tahmin ediyorum bu kur baskısından dolayı çok hızlı bir şekilde tamamlanacaktır. Gelecek haftanın bitmeden tahmin ediyorum yeni asgari ücret ilan edilmiş olur Cuma gününe varmadan. Çünkü yani kur sürekli hareket ediyor ve bu kurdan da bağımsız çok fazla düşünme şansı bulunmuyor. İki tarafta hem işçi tarafı hem işveren tarafı bu konudaki niyetlerini de belirttiler. Kurban Bayramı'ndan önce ve uzlaşmayla, üçlü uzlaşmayla açıklayalım diye. Üçlü uzlaşma olur mu olmaz mı bilmiyorum ama bayramdan önce açıklanacağını, gelecek hafta açıklanacağını tahmin ediyorum.
Şimdi bir de asgari ücret zammı... Buyurun.
Burada bir hususu da altını çizmek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Şimdi hep işveren tarafının taleplerini konuşurken aslında işveren tarafının asgari ücretle ilgili yaklaşımı biraz da asgari ücret desteğinin devam edip etmeyeceği de belirleyecek. 400 lira olarak şu anda uygulanıyor asgari ücret desteği. Haziran ayının sonunda bitecek. Fakat bunun devam etmesi konusunda işveren tarafından talep var. Hatta artarak devam etmesi yönünde talep var. Geçmişte ilk başta bu devreye girdiği zaman, evet, tam onu söyleyecektim.
Hatta diyorlar ki %6'ya sabitlensin. O olur mu?
%6 oranında diye talep edilmişti. Bu yönde bir talep var. İlk başta %6 olarak başlamıştı. Brüt asgari ücretin %6'sı oranında başlamıştı. Yanlış hatırlamıyorsam 2016 yılında uygulamaya konulmuştu. Benzer bir oranla devam ettirilmesi yönünde talepleri var işveren kesimin. Bu talebin karşılanması da biraz asgari ücret seviyesinde belirleyici olur diye tahmin ediyorum.
Teşekkür ederim. İki sorum var. Hızlıca belki soru cevap yaparsak reklama gitmeden hepsini konuşmuş oluruz. Asgari ücret zammının etkileyeceği bazı kalemler var.
Tabii.
Borçlanmalar bunlardan biri, kıdem tazminatı bunlardan biri. Tüm bunlarda nasıl bir yansıması olacak? Hızlıca onu da alayım. Sonra bir de emekli ve memur maaşları. Onları da sormadan geçmek olmaz.
Hı hı. Şimdi hizmet borçlanmaları, askerlik borçlanması, doğum borçlanması gibi, yurt dışı borçlanması gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılan hizmet borçlanmaları asgari ücret üzerinden hesaplanıyor. Borçlanma primleri. Şu an asgari ücretin ne oranda artacağını bilmiyoruz ama 1 Temmuz'dan geçerli olmak üzere bir artış olacak. %30 oranında diyelim artış oldu. 11 bin işte net asgari ücret 11 bin olacak şekilde %30 oranında bir artış olduğunu varsayarsak askerlik borçlanmasındaki maliyet 57 bin liradan, yani 18 aylık askerlik borçlanması yapan bir kişinin maliyeti 57 bin liradan 75 bin liraya çıkacak.
Bir çocuk için 2 yıla kadar borçlanma yapabiliyor kadın çalışanlar, biliyorsunuz. Orada 720 gün için yapılan borçlanmanın maliyeti de 23 bin lira gibi bir tutarda artacak. Çok bu artıştan etkilenmemek için önümüzdeki dönemde yakın zamanda askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanması yapmak isteyen vatandaşların 30 Haziran'a kadar başvurularını yapmaları halinde mevcut asgari ücret üzerinden primlerini öderler ve artıştan etkilenmezler. 30 Haziran'a kadar yaparlar başvurularını, ödemelerini kendilerine borç tebliğinden itibaren tanınacak süre içerisinde yapacaklar için artıştan etkilenmeyecekler.
Peki bir cümleyle, hiç vaktim kalmadı. Emekli memur. Evet, buyurunuz.
Evet, emekli memur maaşları ve emekliler için de Temmuz ayından itibaren çalışmalara başlayacak. AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu o konuda açıklama yaptı. Yeni dönemin ilk kanunu düzenlemesi en düşük memur maaşını 22 bin lira olacak şekilde bir düzenleme gelecek dedi. Bunun içerisinde SSK, Bağkur ve emekli sandığına tabi emeklilerinde aylıklarında hem enflasyon farkı hem refah payını içeren bir düzenleme olacağını belirtti. Bu da bayramdan sonra gündeme gelecek.
Peki. Peki, o da bayramdan sonra. Çok teşekkürler. Habertürk yazarı Ahmet Kıvanç her boyutuyla konuştuk.
Ben teşekkür ederim.